Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Araz, çok güzel videolarla karşınızdayız arkadaşlar. Ekiple beraber Car Parking Multiplayer'da en hızlı arabası olan açık kazanacak. Herkesin arabası hız ayarlı, hız hileli yok arkadaşlar. Herkes hız ayarlı, hız ayarsız olanlar da var arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdiden videomuza like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim butonunu tüm açmayı unutmayın arkadaşlar. Yarış rotamız arkadaşlar Burger'in içinden, yani City şehrinden City 2'deki arkadaşlar şu daire olan, şu GTA San Andreas'taki olan benzer yere gideceğiz. Oraya ilk varan kazanacak arkadaşlar ve ona Discord'da VIP rolü vereceğim. Bu arada hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Kazanacağını iddia eden birisi var mı? Delikanlı var mı?
Var lan ben. Hayırdır?
Herkes ben diyordu arkadaşlar. Asıl yani belli olan kim neyse. Neyse arkadaşlar. Şimdi bir arabaları göstereyim önceden sizlere. Şunu açayım. Benim aracım arkadaşlar eski model ama eskilerin kralının aracı. Böyle bir bunun ismini Lamborghini marka, ne bileyim. Supra var, BMW var, ne bileyim bunun ismini bilmiyorum. Golf var, ne bileyim. Nissan Silvia var, Porsche var arkadaşlar, her araçtan var. Toplam 2, 4, 6, 8 araba. Çok zorlu yarış olmayacak çünkü arkadaşlar çok kolay olacak benim için, öyle söyleyeyim. Bir gaza basacağım zaten City 2'deyim. Yavaştan başlayalım beyler. Laflar fena, hadi bakayım. Saat 3, 2, 1 dediği zaman başlayacağız. 1 dediği zaman kalkın.
Ama oğlum aynı sıra değil işte.
Başlat.
1, 2, 1. Çakallık yaptığınızı sandın değil mi?
Oğlum kaza yaptı.
Kim yapmadı ki?
Kaybedeceğim.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Kabak. Ben zannediyorum.
Bakalım.
Benimki drift yap.
Beyler bu sefer Bu oyunun belasını versin ya.
Hadi bakalım.
Beyler bu sefer affetmem.
Oha ya. Kim bana vurdu orada?
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Lanet oyun donma.
Bas bakalım Supra.
Haydi bakalım. Bundan sonra araba seni göreyim artık araba. Oradan oraya kadar geldik. Hadi bakalım. Bu aradan sonra göreyim seni. Hadi bakalım.
Araz gir gir Araz. Oğlum gene mi kaza ya?
City 2'deki aynen.
Gene mi kaza?
City 2'deki villa.
Halit görüşürüz.
Hadi bakalım.
Aynı yerde mi?
Yes bro.
Bas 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 bas.
Hadi bakalım. Ben normal hızımda gidiyorum. Çok hızlanırsam araba falan bir şey olur. Ben normal hızımda gideyim. Çünkü orada dönecek falan var.
Benim Supra 450.
Görüşürüz kardeşim. Hadi sen bas git kaza yap. Hadi görüşürüz. Hadi.
Allah'a emanet.
Hadi bakalım.
Geliyorum lan.
Çok güzel. Çok güzel ilerliyoruz.
Lan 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 bana çıktım lan çıktım.
Hadi bakalım. 460 ile sabit. 460 sabit basıyoruz.
Yaklaşıyorum. Hiç yaklaşamam ama yol gidiyor.
Hadi bakalım.
Şu mavi kim?
Bas abi bas.
Gel hadi bu şekilde.
Hadi bakalım.
Bu arada abi hani ekranı o gitti.
Oğlum korkma artık korkma.
Uçarak geliyor adam.
Uçarak geliyor ama korktuğu işte.
Hadi bakalım. Hadi öyle kaza yaparsın, hadi görüşürüm bebeğim.
Bu ne?
Hadi bakalım. Ben hiçbir zaman affetmem arkadaşlar, onu söyleyeyim. Basıp geçerim.
Bu araba niye böyle kayıyor?
Bas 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 koçum bas.
Boş Allah belanı versin. Şahin'e gelseydim bitirmiştim lan.
Hadi bakalım.
Hadi.
Bas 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 bas. Şöyle işte geliyor.
Oy, çok güzel geçtim. Mükemmelim. Şöyle mesela dön bakalım. Aynen. Çok güzel dön bakalım.
Oğlum zıpladım.
Dön bakalım. Ve arkadaşlar kazanan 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 benim. Hadi bakalım.
Oha ne? İmkansız.
İmkansız aynen arkadaşlar. Biz imkansızı başarırız.
Bu arada adamlar bizi burada yaptı bu arada.
Oğlum benim halim kastı.
Hadi bakalım.
Bir de başta tosladım bir yere.
Dım dı dım dı dım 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 dı dım dı dım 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 dım.
Yoksa
Hadi bakalım, gelin bakalım, bekliyoruz sizi de. İkinci Ali oldu.
Aras, Aras dua et orada başta kaza yaptım. Yoksa almıştım ben.
<laughs> İkinci Ali oldu bakalım.
Aynen aynen.
Sonrası kim? Üçüncü İlgar. Bu arada çok iyi geldi.
Yorumlara yazsınlar. Yorumlara yazsınlar bak. Yorumlara yazsınlar.
Yazarlar tamam.
Baba kaza yaptım.
Dördüncü kim o? Vügar aynen. Vügar geldi ve beşinci, altıncı daha yoldalar.
Yani
Herkes yolda şu anda.
şu oldum ama oldu. Üçüncülük benim kısmetim.
<laughs> Aynen ya, her videoda, çoğu videoda üçüncü oluyorsun var ya sen.
Sen bekle oğlum, sen bekle.
Sinirlenme abicim ya.
Bak tam gelsin ya tamam. Bir de aynen öyle diyor. Oğlum sen onu hafif bir saplarım tamam mı? Ağlar o araba.
Gel abi.
<laughs> Oğlum mükemmel yarıştı var ya, mükemmel ele ele.
Dur oğlum şu anda emeci ama ben orada baktığımda bak kavşağa girecektim tamam mı? Orada taşa çarptım durdum ben. Herkes gitti ondan sonra. Ben orada işte vakit kaybettim.
Ben de orada çarptım.
Aga ben şimdi o kim gelen, o kim gelen?
Bilgar.
Yarışmacımız Yaşar geliyor ve geliyor, mükemmel bir atlayış.
Tamam yok.
Halit'cim, Halit'cim güzel yarıştın ama bu arabaya yetişemezdim ben.
Aynen. Abi ama ben sana yetişmedim mi?
Bak bak.
Kanka sen bana yetiştin de ben bak arkadaşlar oyunda ne dedim?
Abi yetiştim geçtim.
Oğlum.
Arabanın hızlı gitmesi önemli değil. Ama arabanın kontrolünü sağlamanız ve kontrollü araç kullanmanız gerek. Ben gittim 437 en uygunu. Ben 457'ye kadar çıktım. Sonra yavaşladım o haritaya bakıp döndüm döngümü, videodan bakarsın mis gibi yarıştım. Mükemmel gibi, hayalet gibiyim.
Oğlum bak ben tamam bak. Bak şimdi ben de benim araba hissettim.
Abi sen o drift modu mu yap?
Yok. Aa.
Başta tam ya bak ben kavşakta tam o baştaki kavşakta kaza yaptım orada.
Çaktırma.
Yeni gelen şey <laughs> gelemedi.
<laughs>
Haydi bakalım.
Adam çatır çatır geliyor abi, bizden daha iyi.
Oğlum helal lan, mükemmel. Oğlum o nasıl bir sürüş lan?
Oğlum var ya bak. Bak şeyh başladı tamam mı? Düz yola girince şeyh bir uçtu gitti var ya oha.
Halit ne yapıyorsun Halit?
Araz abi ben oraya gelmedim ya.
Ben
Araz abi sen oraya gittin ya, ben daha gelmedim.
havası yok lan buraya.
Oğlum siz daha buraya gelip yetişemediniz oğlum ya. Oğlum yarış bitti 10 dakika geçti, siz hala gelemediniz. Neyse ya. Sizi beklersek biz ya akşam olur ya. Değil mi beyler?
Sen bitirdin ya. Araz abi.
Agalar gidecek. Hadi.
Araz abi.
Kazanan benim arkadaşlar, 1 numara ya.
Para vosotros.
Oğlum arabamı vurmayın lan. Kazandım lan işte.
Bekleyin gençler. Gençler bekleyin. Araz abinin arabasının kafasını kıracağım.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim artık. Umarım eğlenmişsinizdir. Arkadaşlar yani kazanan belli. Eskiler her zaman arabaları kayış gibidir. Bakıyor musun? Bak 3 kişi arabanın üzerine çıktı. Hiçbir şey yapamadılar. Görüyorsunuz mu? İşte bu klasik arabanın farkı, eskilerin farkı. Eskiler kayış gibi durur araçlara bakın. Mükemmel aracın kalkışı falan, gidişi falan zaten videoda gördünüz. Yani yapıyoruz bu spor arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim butonunu tüm açmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Cansınız. Hadi bakalım.